Merhaba hanımlar, uzun bir aradan sonra sizlere <clears throat> tekrar YouTube kanalında bir video çekmeye karar verdim. Sizlere bugün namaz örtüsünün dağlarını ayarlamasını ve çiçeklerini nasıl koyduğumu anlatacağım. Bu benim 2 adet sipariş namaz örtüm vardı. Bu namaz örtüm bitti. Diğerinin de dağlarını yapıyorum şu an. Dağlarını sizlere anlatacağım. Dağlarını ayarlamak için ilk önce güzel bir ince bir zürafa çekmek gerekiyor şu şekilde. Zürafa çektikten sonra zürafamızı sayıyoruz. Ben 13 dağ 12 çiçek yaptım bu namaz örtümde. 13 dağ 12 çiçek yaptım. Dağların sayısını 25 olarak ayarladım. Bunu ayarlamak için önce yaptığımız zürafamızı sayıyoruz. Saydıktan sonra 13 adet dağımızı 25 ile yapacağımız için 25 ile 13 çarpıyoruz. Çıkan sonucu bir kenara yazıyoruz. Daha sonra kalan sayıyı da çiçekleri yapmak için 12'ye bölüyoruz ve çiçeklerimizin arasında bu şekilde ayarlıyoruz. Böylelikle 13 dağ 12 çiçek oluyor. Ben bu şekilde yaptım. Bir adet de böyle tesbihi var. Şimdi sizlere diğer yapmış olduğum namaz örtüsünü göstereceğim. Bu şekilde ayarlıyorum ben namaz örtüsünü, zürafasını çektikten sonra biraz önce anlattığım şekilde ayarlıyorum. Bu aralarına çengelli iğne koyuyorum. Bazı arkadaşlar ip koyarak ayarlıyor. Ben çengelli iğne ile ayarlıyorum. Bu da bitmek üzere benim namaz örtüm. 4-5 tane dağım kaldı. Bunu da aynı şekilde yaptım. Bu bittikten sonra bunu da ayarladıktan sonra dağları bitireceğim. Daha sonra dağlar bittikten sonra kenar zürafasını, kenar oyasını yapacağım bu şekilde. Diğerini de göstereyim. Şu şekilde ikili dağ yaptım ben. Kenarlarını da kuyumcu kafesi olarak yaptım. Sizlere böyle bir bilgi vermek istedim. Bu şekilde. Bu da aynen 12 çiçek. Çiçeklerimiz de hazır bir şekilde. 12 adet çiçeğimiz var. Bir de tesbih için 13 adet çiçek yaptım. 13 adet dağ yaptım ve aralarına bu şekilde oturtuyorum. Ben çiçeklere şey yapmadım. Sadece inci diktim. Buna da inci dikerek diğer yaptığım örtü gibi bitirdikten sonra müşterime göndereceğim inşallah. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. İnşallah verdiğim bilgiler sizler için yararlı olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.